Başika bölgesine asker sevkiyatı ile ilgili merkezi hükümetin haberi vardı dediniz değil mi ilk başından beri, yani bu sevkiyatın olmasından beri?
Eğitim konusunda yani Türkiye'nin Kuzey Irak'taki varlığı eğitim alanında zaten o zaman İçişleri Bakanı'nın daveti üzerine Türkiye oraya gitmişti.
Şunu sormak isterim. Özellikle Sayın Başbakan'ın yazdığı mektubun ardından bugün Irak tarafından gelen bazı açıklamalar var. Yine Irak Başbakanı ve yine Irak Savunma Bakanı'ndan gelen açıklamalar. Türk askerinin çekilmesi yönünde bu açıklamalar. Yani Irak geri adım atmıyor gibi görünüyor. Bir diğer açıklamada Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni toplantıya çağırma gibi bir açıklama geldi yine Irak Başbakanı'ndan. Şayet böyle bir şey olursa Türkiye ne yapacak?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim, ben onun için Türkiye yeni orada bulunmuyor dedim ve Türkiye kendi başına orada kendi amaçlarıyla ilgili bulunmuyor. Teröre karşı ortak bir mücadele kapsamında Musul Ulusal Muhafızlarını eğitmek için ve oradaki Kuzey Irak'taki peşmerge güçlerine destek vermek, onlara eğitim desteği vermek için oradadır. Ama şunu da ifade edeyim. Sadece bu eğitim desteğini veren ülke Türkiye değildir. Elimde liste var. Birçok ülkenin, birçok Avrupa ülkenin de çeşitli vesilelerle Irak'ta farklı yerlerde eğitimler verdiğini biliyoruz. Hollanda'dan Fransa'ya kadar, Almanya'ya kadar birçok ülkenin bu bölgede eğitim desteği verdiğini biliyoruz. Dolayısıyla bu tamamıyla orada Türkiye'den talep edilen bir hizmettir. Türkiye teröre karşı bu hizmeti vermek için oradadır. Ama demin de ifade ettiğim gibi kamuoyundaki oluşan çok yüksek algı dolayısıyla Irak hükümetinde bir hassasiyet oluştu. Sayın Başbakanımızın mektubundan sonra, ilgili bakanların görüşmelerinden sonra ben Merkezi Irak hükümetinin de bu tutumunu değiştireceği kanaatindeyim.